Değerli izleyiciler, yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Normal şartlarda biliyorsunuz ki sadeleşmeye geçtiğim için çok fazla aktif bir video çalışması oluşturmayacağımı biliyorsunuz. Ama önemli ve hassas bir noktada olması sebebiyle altın ve gümüş fiyatlarıyla alakalı kısa değerlendirme yapmak istiyorum. Bu sebeple de özellikle ne zaman video paylaşımı yapacağımı tam anlamıyla kestiremediğim için de müsaitlik durumuma göre lütfen kanalıma abone olmayı ve özellikle zil ikonunu aktifleştirmeyi ihmal etmeyiniz ki bu tarz çalışmaları anlık olarak paylaşacağım için de ister istemez sizin hesabınıza anlık bildirimler gelmesi için. Şimdi altınla başlamak istiyorum. Hem ons altın hem gram altına da değineceğim ama önceliğimiz altın ve gümüş, ons altın ve gümüş olarak karşımıza çıkıyor. Son dönemde önemli fiyatlama reaksiyonları izliyoruz ve yeni dönemde çok daha yukarı yönlü beklentilerin oluşabileceği bir döneme girdik. Ons altında tabii ki yukarı yönlü hareket var. Gümüş daha popüler olabilecek bir görüntü izleyecektir. Neden gümüş daha popüler? Zaten her zaman gümüş daha öncelikliydi ama şu anda mevcut tekniksel anlamda farklı noktalara gidiyor. Öncelikle uzun vadeli konjonktürde bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bir farkındalık oluşturmak istiyorum. Şu anda dikkat ettiyseniz grafikte sarı bir kutucuk bölümü var. Burası 2011 yılında ons altın 1921 dolar seviyesini görmesine karşın o kutucuk içerisindeki bölgenin üzerinde aylık kapanış gerçekleştirememişti. Burası 1790-1825 bölgesinden geçiyor sevgili izleyiciler. Bakın, çok önemli bir bölgedeyiz. Şu anda 21 Temmuz tarihindeyiz ve ben bunu akşam saatlerinde çekiyorum. Yani saat 16:30 civarları şu anda ve baktığımız zaman da biz bu bölgenin üzerindeyiz. Eğer aylık kapanışı bu bölgenin üzerinde yaparsak biz tarihsel anlamda çok ciddi bir değişime gireceğiz. Neden? Çünkü o zamanlar buralardan ciddi bir baskı görmüştü. Bunu da makro dinamiklerle desteklenmişti. Ama şu anki makro konjonktür altını yükselişine devam etmesi koşulunda. Hani yabancı kurumların 2000 dolar gibi beklentileri var ya, işte bunu destekleyecek şu anda temel makro dinamik ve tekniksel anlamda fiyatlama desteği sunuluyor. Ve aylık kapanışı, yani Temmuz'un sonunda kapanış seviyesi ya da Ağustos ayının ilk işlem günündeki açılış seviyesi 1790-1825'in üzerinde olursa bu teyit kazanmış olacaktır ve böyle bir teyitle birlikte zaten biz kabataslak Fibonacci teorik hedef bölgesi 1916'ya, yani 2011 zirvesi 1921'e ulaşmış olacağız. Yani yeni dönemdeki pozitif algıdan bahsediyorum. Akabinde daha da bir üst noktaya gittiğimiz zaman 2207 yine Fibonacci teorik bölgeye ulaşmış olacağız. Ama bu bahsetmiş olduğum şey aylık kapanış ve uzun vadeli konjonktürdeki beklenti. Yani bunun yıllık bir beklenti olduğunu göz ardı etmeyelim. Nitekim 2019 Haziran'da 2013 birinci çeyrekteki başlayan ayı piyasasını sonlandırdı ve o günden beri yükselme eğilimini sürdürüyor. Ben ne zaman bunu sizlere paylaşmıştım? Hatırlarsanız Haziran döneminde ons altın trendini değiştirdi. Artık negatif beklentimiz yerine pozitif beklentimizin olduğunu izah etmiş. Yıl sonunda da Aralık ayı istatistiki görüntüyü paylaşmış, pozitif reaksiyonu beklentimi sizlere aktarmışım. Nitekim ben hala ons altın tarafında pozitif taraftayım ve yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Sadece dikkatinizi çekmemi istediğim husus şu: bu ay 1790-1825 üzerinde bir aylık kapanış yaparsa tarihsel bir görüntüyle birlikte bu 2011 zirvesine ulaşabilme ihtimali çok çok kuvvetlenecek. Yeni tarihi zirvelerde oluşabilme potansiyeli gündemimizde yer alacaktır. Ana destek bölgemize baktığımızda da 1736 ve 1670 gibi destekler zaten yükseliş eğilimini sürdürmektedir. Gümüşe baktığımızda gümüşte de bu yılın başında, daha doğrusu Mart ayı döneminde o son panik havasıyla oluşan düşüş gerçekleşmeseydi daha istekli bir gümüşten bahsedecektik. Ama orada bir hareket olduğu için ama yine de aylık kapanışı baz aldığımız bölgelerin üzerinde yaptı. Daha sonra 50 aylık üstel hareketli ortalamaların üzerine çıktı ve bu aylık bir grafik ve bu ayı saymazsak Haziran ayında da, daha doğrusu Mayıs ayında ilgili ortalamanın, yani 50 aylık üstel hareketli ortalama üzerine çıktı, aylık kapanış yaptı. Haziran ayında bu ortalamayı destek gördü. Bakın Temmuz ayı şu an itibariyle inanılmaz bir yukarı yönlü hareketler var. Tabii ki gümüş ayrıca işte madenlerdeki çalışma süresinde yaşanan olumsuzluklar var, arz endişeleri var ve tekniksel anlamda daha yeni çok önemli bölgeleri aşıyor olması gümüş tarafında da algıyı yukarı çekiyor ve Eylül 2019'da 19.63 seviyesine test ettikten sonra yapmış olduğu baskı önemliydi ama şu anda biz 19.63'ün üzerindeyiz. Eğer 19.63'ün üzerinde aylık kapanış yapabilirsek tıpkı Altında olduğu gibi yükseliş eğilimine çok daha istekli konuşabiliriz. Şu anda kısa vadeli 22.15 ama benim size paylaşacağım husus 2013 Nisan'daki o trend değişiminde elde edilen o 26 dolar bölgesine doğru yeni bir hareket alanının devam edebileceği şeklinde. Yani ons altın ve gümüşte önemli yükseliş eğilimleri uzun vadeli konjonktürde destekleniyor. Sadece aylık kapanışlar ilgili bölgelerin üzerinde gerçekleşirse bu tamamıyla teyit kazanmış olacaktır. Tarihsel anlamdaki fiyatlama reaksiyonları bu açıdan önem arz ediyor. Tabii burada bir hususa dikkat çekmek istiyorum. Şimdi bundan sonraki süreçte altın ve gümüş ikisi de yükselme eğilimi gösterecektir. Ama gümüşün daha fazla popülasyon kazanabileceğini, yani daha fazla popüler olabileceğini söyleyebilirim. Şu anda altın gümüş rasyosuna bakıyorsunuz. Altın gümüş rasyosunun aşağı yönlü eğilimi demek gümüşün daha fazla değer kazanıyor anlamına gelebilir. Teorik anlamda şu anda altın ve gümüş yükseldiği için bunu vurguluyorum. Bu sebeple de 94 seviyesinin altında kaldığı müddetçe gümüşün uzun vadeli grafiklerde yer verdiğimiz 83'lere hatta 78'lere doğru yakınsayabilecek, en azından 83'lere doğru geri çekilebilecek bir algı gündemimizde yer alabilir. Bu grafik uzun vadeli, yani 2011'den beri devam eden bir yükseliş trendinin alt bölgesi kaba taslak baktığımda ben 83-78 aralığı olarak vurguluyorum ama tam net rakam şu an için 80 civarları. Yani bu ne demek? Aşağı yönlü eğilimlerde gümüşü daha istekli yapabilir. Ne zaman 80'lere, yani en azından 83-78 aralığına geliriz, o zaman biraz daha dikkatli olabiliriz. Şu an için gümüş daha popüler olacaktır ama lütfen gümüş yükselirken altın düşecek algısı oluşmamalı. İkisi de yükselecek. Sadece gümüş burada biraz daha popülerlik kazanabilir. Gümüşün bir diğer popülerlik kazanabileceğini görmemize imkan sağlayan grafikse bugün Ekotürk'te de paylaşmıştım. Temmuz 2014'ten beri etkisini hissettiren kanalın, bakın bu hafta itibariyle geçilmiş olması ve kanal üst bölgesi 19.30 civarlarından geçiyor ve biz bu hafta oluşturduğumuz yükselişlerle bu kanalın dışına çıktık. Yani altında evet yukarı yönlü hareket var ama gümüşte daha yeni kanal dışına çıkabilecek bir potansiyel oluşturduk ve bu hafta 19.30'un üzerinde haftayı kapatabilecek bir performans ya da o 19.63 üzerinde aylık kapanış diyoruz ya, haftalık kapanışa devam eden bir görüntü izlersek gümüş tarafında 26 dolar seviyesine doğru yeni bir hareket alanını daha destekleyeceğini, yani haftalık kapanış ve aylık kapanışlar bu açıdan önemli. 21.10, 21.56 gibi kısa vadeli rakamlar, yani buradaki zirve seviyeleri gündemimizde yer alabilir şu anki konjonktürde ama pastanın bütününe baktığımızda yükselme eğilimi desteklenmektedir. Yani gerçekten önemli bir süreçten geçiyoruz. Ons altın tarafında da bakın 1790-1820 Sıkışması vardı. Hatırlarsınız haftalık bültende de 1790'ın kırılmayacağını ve yukarı yönlü reaksiyonun devam edeceğini belirtmiştim. Nitekim beklentim doğrultusunda hareketler sürüyor. 1870'lere kadar 1845'ler ilk direnç noktası olarak yukarı yönlü hareketler destekleniyor. Tabii ki geri çekilmeler olacaktır. Bu geri çekilmeler bir trend fırsatı olarak karşımıza çıkıyor ve ons altını da bu noktada trendin destekleyici bir konuma sürüklüyor. Ana destek 1790, daha sonra da 1745. Bu bölgeler üzerinde zaten algı pozitif ve 1870'lere yakınsayacak bir performans oluşturduğunu söyleyebiliriz. Altın ve gümüşü aktardıktan sonra artık gram altına geçebiliriz. Gram altını en sona sakladım. Zaten gram altına alakalı pozitif beklentimin olduğunu biliyorsunuz. Yukarı yönlü hareketlerde yeni yeni rekorlar kırılabiliyor ama daha da bu rekorlar kırılacaktır. Dolar Türk lirası sakin ya da biraz geri çekilmesine karşın ons altının gelmiş olduğu bu hareket gram altını da yükselişini destekliyor. Yeni dönemde baktığımızda kısa vadeli olarak 393'ün üzerinde 409'lara kadar, orta vadeli konjonktürde 381'lerin üzerinde 421'lere kadar yeni bir hareket alanının olduğunu söyleyebiliriz. Envelope göstergesi yukarı yönlü hareketi çok net bir şekilde destekliyor. Money Flow Index ve RSI göstergeleri de hem hacimsel anlamda hem de trendsel anlamda ilgili çıkışları destekliyor. Algıyı bozacak bir görüntü olmaz. Yani dolar Türk lirası 6.80 altında bir reaksiyon göstermediği müddetçe gram altında yukarı yönlü reaksiyonların devam edebilme potansiyeli var. Ons altında olur da bir geri çekilme izlersek tabii ki gram altına yansır ama ana görüntüde yükseliş eğiliminin korunduğunu söyleyebiliriz. Sizler de günlük grafiğinize, gram altın günlük grafiğinde 3 hareketli ortalama 2 ve 5 sapmalık envelope göstergelerini atarsanız anlık reaksiyonları çok net bir şekilde görebilir. Seviyelerinizi her daim güncel tutabilirsiniz. Dikkat ettiyseniz ortadaki bölüm kısa vadeli görüntüyü net bir şekilde destekliyor ve yukarı yönlü hareketleri de bu şekilde görüyor olabiliriz. Yani özetleyecek olursak kıymetli madenlerde yeni dönemde yeni zirve beklentileri gündemimizde yer alırken burada gümüş birazcık daha popülerlik kazanabilir ama bu altın yükselmeyecek anlamına gelmemeli. Ons altın yukarı yönlü hareketlerine devam etmesi bekleniyor. Haftalık ve aylık kapanışlara burada bakacağız. Yani Temmuz ayının bu süreçteki, yani kalan dönemdeki hem haftalık hem de aylık kapanışı kritiktir. Lütfen buna dikkat edelim. Daha henüz kapanışlar olmadığı için farkındalık yaratmak için bu video paylaşımını sizlere oluşturmak istedim. Onlar da yukarı yönlü reaksiyonu izlediğimiz zaman da gram altın zaten yerinde durmayacaktır. Yukarı yönlü reaksiyonlarına devam ediyor olacaktır. 2019'da olduğu gibi 2019 yılının da en önemli yatırım aracı gram altın olmayı sürdürüyor. Devam da edecektir. 2021 yılında da bu etkiyi biz görüyor olacağız ama şu an için bu geri çekilmelerin bir trend fırsatı olduğunu söyleyebiliriz. Benim sizlere aktarabileceklerim bunlardan ibaret. Kendinize iyi bakın. Başarılı bir trade süreci dilerim.